Ve sevgilim kulak kabart. Bugünlerde yine isyanın sesleri duyuluyor yer altından. Birileri bu sesi meyhane kapılarından taşanla örtmeye çalışıyor el altından. Bir yanda Nazım Hikmet Ran'ın Kurtuluş Savaşı destanı, yani Haziran'ın on beşi ve on altısı, öte yanda kasığıma saplanır edebiyatın topçası. Bak işte yaklaşıyor köprülerin açıldığı kalkışmanın provası. Sen anımsamazsın o güzelliği. O günlerde doğmamıştın belki daha. Bir isyandı Simitçi Arif'in tablasındaki simitlerin her biri. Bir isyandı Ozan'ın her dizesi. Bir isyandın Dülger'in çekiciyle çivisi. Bir isyandın sen yüreğimin gül bahçesi. Oralardan geldiğimiz günlerin efendisi olamadık daha. Ama olmayacağımız sanılmasın asla. Pişeceğiz, yanacağız, öleceğiz ama mutlaka ve elbette mutlaka kendimizin efendisi olacağız be usta. bin dokuz yüz yetmiş Haziran'ında olamadıysak da bir başka Haziran'da mutlaka.